Türkiye'de kan akmaya devam ediyor. Öncelikle şehitlere rahmet diliyorum hepsine, yakınlarına, başsağlığına, milletimize, hepimize başsağlığı diliyoruz. Ve esasen bütün bunlardan siyaset olarak iktidarıyla, muhalefetiyle sorumluyuz. 30 küsur seneden beri bu işe bir çare bulamadık. Şu anda bütün bu acil konularımız dururken maalesef bir tek insanın hırsıyla Türkiye kilitlenmiş vaziyette. Türkiye gece gündüz bütün bu sorunları bir tarafa atarak Sayın Erdoğan nasıl başkan olacak bunları tartışıp duruyoruz. Başka hiçbir konumuz yok. Maalesef Türkiye'de böyle bir karamsar hava ile biz burada çay konuşuyoruz, imarı konuşuyoruz. Yukarıdaki bu meseleler hallolmadan bu çayla da imarla da konuşmak mümkün değil. Rize'nin bin bin türlü sorunları var. Bu sorunlarla biz adım adım her gün ilgilenmeye devam edeceğiz. Bu dosyalar artık böyle yağmaya başladı. Çaytaş'ta olup bitenler, belediyede olup bitenler, Rize'deki ahlaksızlıklar hiç örtüyoruz. Konuşmak bile istemiyoruz. Bir tane zat geliyor burada, müdürlük yapıyor, Kızılay başkanı yapıyor ve bu zatın böyle sapıklıkları biline biline korunuyor, yükseltiliyor. Bütün bunlar yaşanıyor. Bir de bu var yani. Bunu da bir tarafa itiyoruz yani. Biz bütün bunları izlemeye devam edeceğiz. Elbette Rize'yi, Rizelileri rencide etmeden, kimsenin özel hakkına, hukukuna, özel hayatına müdahil olmadan bütün bunları Rize halkı adına Cumhuriyet Halk Partisi olarak bunların takipçisi olmaya devam edeceğiz. Muhalefet budur arkadaşlar. Basın da muhalefettir. Basın iktidarın yanında olmaz değerli arkadaşlarım. Basın aslında muhalefetin yanında da olmaz ama muhalefet görevini yaptığı için genellikle muhalefetle yan yana düşer. Çünkü basının görevi denetlemektir. Niye dördüncü kuvvet diyorlar? Denetlemek. Yalan haber değil. Denetlemek arkadaşlar. Basın olduğu gibi gösterecek. İdareci bilecek ki burada basın var. Ben bunu yaparsam bu basın bunu halka götürecektir. Ne oluyor, bitiyor halka anlatacaktır. O nedenle yönetim, yani idareciler için olumsuz bir şey yapmaları konusunda basın caydırıcıdır. Muhalefet de böyledir. Muhalefetin nefesi benim ensemdedir bilincinde olan iktidar az yanlış yapar. Dikkat eder. Bunu yapacağız. Yani artık Sütlüoğlu da, işte milletvekilleri de, bilmem ne başkanları filan da asla ve asla şey yapamayacaklar böyle. Yava rahat bir şekilde çocuklarımıza sarkamayacaklar. Öyle bir şey olmayacak yani. Bilecekler ki muhalefet var. Bilecekler ki basın var Rize'de. Örtmeyeceksiniz arkadaşlar.
Çocuklarınızın gözüne bakamazsınız, yüzüne bakamazsınız eğer böyle bir şey yaparsanız. Yazacaksınız. Kimse o yanlış yapan, KOSİF midir, başkası mıdır, her nedir, çekinmeden yazacaksınız. Bir şey yapamazlar arkadaşlar ya. Kimse de aç kalmaz bu ülkede. Asla aç kalmaz. Yapacaksınız. Yapmak zorundasınız. Görevinizdir. Ben yapmasam bana yazıklar olsun. Yapmak zorundayız yani. Çünkü demokrasi budur. Başka bir gücümüz de yoktur. O gariban insanların destekçisi biziz. Yani muhalefet ve basın. Ve de bir de mahkemeler. Mahkemelerin durumu ortada. Benim söyleyeceklerim bunlar değerli arkadaşlarım. Soru sormak isteyen varsa...